Bana baharı anımsatan bir umut doldu içime.
Törene siyaset ve iş dünyasından birçok önemli isim katıldı. Nikah şahitliklerini ise AK Parti Gaziantep İl Başkanı Fatih Muhaddis Fedaioğlu, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilleri Feray Şahin, Halil Uğur, AK Parti Şehit Kamil Meclis Üyesi Mehmet Has, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Yardımcısı Abdülkadir Sökücü, Altunkaya Şirketler Grup Başkanı Mahsum Altunkaya, Güneydoğu Anadolu Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Celal Kadıoğlu, Acarsan Holding'in kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Selim Acar, Gaziantep Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Mehmet Metin Kahraman, Avukat Osman Toprak ve çiftin aile dostları yaptı. Törene katılan davetliler genç çifti bu özel ve anlamlı günlerinde yalnız bırakmadı.
Bu güzel çiftimize, birbirine çok yakışan çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sevgi, saygı, sadakat içerisinde. Allah bir yastıkta kocasın inşallah. Sağlık, sıhhat, afiyet içinde güzel aileleri olsun. Tabii ki şunu unutmayın gençler. Bu sizin evliliğiniz sadece sizi etkilemiyor. Şimdi bundan sonra ikinizin ailesi de ortak paydaları olan akrabalar oldular. Onların da hayatlarını etkileyecek. Sayın misafirlerimiz, eğer müsaade ederseniz ben çiftimize ömür boyu mutluluklar dileyerek bir pozitif ayrımcılık yapmak istiyorum. Ve yanımda çok kıymetli çalıştığım önceki dönem Kadın Kolları Başkanımız Feray Hanım var. Evlilik cüzdanını takdim etmek üzere Feray Hanım'a cüzdanı tevdi ediyorum.
Ben de bu birbirine yakışan, çok güzel görünen çiftimizi kutluyorum. Tüm ailelerini kutluyorum. İnşallah bir ömür boyu mutluluklar, hayırlı evlatlar diliyorum. Ömür boyu mutlu olsunlar diyorum. Cüzdanı ikisine birden beraber vermek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sevdikleriyle mutluluklarını paylaşan çift, davetlilerden gelen tebrik ve iyi dileklerle unutulmaz bir akşam yaşadı.